بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ey iman edenler! Oruç sizden önce gelip geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Bakara 183. Bağlayıp şeytanı bende vurdular. Cümleten ağyarı hakka sürdüler. Ehli hak olan ayda hakkı gördüler. Hamdülillah geldi mah-ı Ramazan. Ehli cürmün hak yüzü yaşın siler. Ağlayanlar şad olur daim güler. Şerbeti gufran içerler asiler. Hamdülillah geldi mah-ı Ramazan. Hoş geldin ey gül şehri Ramazan. Hoş geldin ey mah-ı gufran Ramazan. Hoş geldin ey derde derman Ramazan. Ruhları terbiye eden, bedene sıhhat ve afiyet veren bir Ramazan ayına daha kavuşmanın sevincini yaşıyoruz. Ramazan ayı müminler için manevi bir mekteptir. Mübarek Ramazan ayının feyzinden hakkıyla istifade edebilmek, bu ayda programlı olmayı gerektirir. İdeal Eğitim Vakfı olarak tavsiye ettiğimiz Ramazan ayı programımız şu şekildedir. 1. Evlerimizde Ramazan ikliminin oluşmasını sağlayalım. Evlerimizle birlikte gönüllerimiz de Kur'an'ın hoş sedasıyla nurlansın. Ramazan ayını hatırlatıcı ilahiler yükselsin hanelerimizde. Ramazan panosuyla evlerimizin çehresini değiştirelim. Evlerimiz gibi dillerimiz de güzel sözlerle süslensin. 2. İnsanlara bir rehber olarak Kur'an'ın indirildiği Ramazan ayında ruhumuzu o yüce kelamla terbiye edelim. Camilerde mukabele sünnetini yaşatarak hatimler insin gönlümüze. Her Müslüman fert bu ayda muhakkak Kur'an'dan bir hatim indirmelidir. Her gün Kur'an'dan en az bir Arapça cüzle birlikte manası da muhakkak okunmalıdır. Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması her Müslümanın asli vazifesidir. Ayet ve ezberleme yarışmalarıyla bereketlensin ilmimiz. Evlerimizde ve dost meclislerinde Ramazan ayına özel kısa da olsa bir Kur'an sohbeti icra edelim.
3. Ramazan ayı cami ve kardeşlik ayıdır. Bu mübarek ayı fırsat bilerek çocuklarımızın camiye alışmaları sağlanmalıdır. Sabah namazı başta olmak üzere vakit namazları ve teravih namazlarının camide kılınmasına gayret edilmelidir. Cemaatle namaz ve teravihler camiye gelen Müslüman kardeşlerimizle tanışma vesilesi kılınmalıdır. Unutulmamalıdır ki birçok insanın camiyle tanıştığı ay mübarek Ramazan ayıdır. 4. Ramazan'ın mektebinde, vahyin ikliminde bilinçlenmek adına okuyalım. Ramazan okumalarıyla ibadetlerimiz mana bulsun. Ramazan, günahlardan ve hüsrandan arınmadır. Ramazan, tövbe ve muhasebeye giden yoldur. Ramazan, Kur'an'ın gönüllere nüzül ayıdır. Ramazan, Efendimiz Muhammed Mustafa'ya yeniden biatın adıdır. Öyleyse bizi yaratan Rabbimizin adıyla okuyalım. 5. Muhtaçlarla yardımlaşma ve dayanışma, infak ve sadaka kültürüyle hayır yolunda yarışalım. Fitre ve zekatlarımızla muhtaçlara umut olalım. Eşimiz ve çocuklarımızla birlikte fakirler için infak ve sadaka çalışmalarıyla umut kervanına katılalım. Allah için vermenin, Allah yolunda harcamanın güzelliğini çocuklarımıza aşılayalım. 6. İftar ve hoş sohbetlerle sıla-i rahim bağını güçlendirelim. Dargınlığı bitiren el, barış için bir daha yeniden uzanan el bizim elimiz olsun. Maddi imkanlara göre iftar davetleri düzenleyip iftar davetlerine katılalım. Eşimiz, dostumuz, akraba ve yakınlarımız, ilgi ve alaka kurduklarımız sofralarımızın misafiri olsun. Aşımız israftan uzak, sofralarımızın zenginliği muhabbetimiz olsun. 7. Hanelerimizde Ramazan sünnetlerini yaşayalım, yaşatalım. Mukabeleyle huzura, teravihle rahata, sadakayla kardeşliğe, itikafla bağışlanmaya yol bulalım. Unutulmaya yüz tutan sünneti yaşatalım. İtikafla yeniden imar olsun şehirlerimiz. Ömre bedel bir anı, Leyle-i Kadri arayalım son gecelerimizde. Her geleni Hızır, her geceyi Kadir bilelim. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. İdeal Eğitim Vakfı.